ありやして、面白そうでしょ。
稼げるんだろうな。
<laughs> こいつとの勝負によります。博打打ちの稲川って男です。自分の賭場を持ったやつで、そっから一歩も出やしねえ。賭場はこの手塩ヶ丘にありやす。ビフカ屋ってとこです。
İlanı konuşarak aldık arkadaşlar, ödüller bitince. Bir e, şeyim var diye başlayınca hiç şey yapmadım. Bunun ödül avcılığını da yapalım. Yani bu ödül avcısı muhabbetini, ödül avcılığını bu arkadaştan alıyoruz. Kumarcı Bifuka Sakihanesinde. Hemen burada zaten seyahat edebiliyor muyuz? Ediyoruz. Ederiz o zaman. Görevi bundan alıyorsunuz. Hadi tamamlayalım. Destek olmak için abone olup yorum yaparsanız da sevinirim. Gidelim.
ここか、イカ様の稲川が根城にしてんのは。
Bu görevde
ここでの揉め事はごめんだ。
ya hepinizi geçerim kılıçtan, şimdi beni kızdırma. İlk maçı kaybedeceğiz.
よく来なすったな。
Hoş bulduk yabancı.
てめえが稲川だな。
ああ、また俺の賞金目当てのお客か。せっかくだ、面白いことをしよ
察しはつく。どうせ銭はじきで勝負ってとこだろ。
う。まあそういうこった。おめえが勝ったら望み通り縄にかかってやる。
負けた時は？
Hadi bakalım.
銭をいただく。手配書きのことも一切忘れてもらうべ。
いいだろう。乗ってやる。
勝負だ、賞金稼ぎ。
Eyvallah. Sakihane. Tamam oyna ya. Oyna oğlum oyna.
いつまでも運に恵まれるものではないな。用心せねば。
腕を上げねえと勝負になんねえかもな。
Hmm, çok hızlı gitti. İstesek de kazanamaz mıyız?
銭のた めに鎧を買わねば。海外では冷や汗をかいちまった。
Çakal.
油断ならねえ遊びだべ。銭はじきってな。
Çok karmaşık.
どうした？口ほどにもねえな。
Hiç ıskalamadın ha?
残念だったな。約束は守ってもらうぞ。俺を見逃すってな。
もう一戦どうだ。
<laughs> まだ今度な。それまでに知った腕を磨いてく。銭を上の階に戻しとけ。
もう少し。
お客さん、ここじゃまずい。
なんだ。
外で話そう。
Konuşalım bakalım yani.
ここで の揉め事はごめんだ。
La oğlum döverim seni ha. İkidir aynı şeyi söylüyorsun. Allah Allah. Sanki olay çıkardık ya.
稲川はイカサマしだ。騙されて るよ。
Hile yapıyor belli. Ama nasıl yapıyor?
使ってる銭に重さの細工がしてあるのさ。
Ha.
見分けられるのはあいつだけ。またやっても勝てやしねえ。勝つには。
あいつの細工銭をすり替えりゃいいわけか。
こっちが騙す番さ。
俺に勝たせて何の得がある。
Paraları yukarı götür dedi.
あいつから銭を 借りてんだ。
Yukarı mı çıkacağız?
なんとかにかいに上がって銭をすり替えるんだ。
Aynen öyle.
そうすりゃあんたは賞金を得て俺の借金もなくなる。
Kafa bir.
まあ負け続けたって別にいいが、あんた 次第だ。
La dur. Döverek alırım gerekirse.
銭はにかいにあるんだな。
Şurada cam. Cam.
うん、窓が開いてる。あれがあいつの細工銭か。代わりに普通の銭を。
Ee, şimdi gidip iki bin basalım.
よし。
Atsu.
稲川の野郎、今度こそ赤恥をかかせてやる。
iki bin basalım. Ulan buradan mı çıkayım? Merdiven, merdivenden inersem ayıktır. Hop. Bak şimdi gene aynı lafı edecek.
ひ でえ こと言っちまった。情けねえ。
Kavgaya müsamaha yoktur.
ここでの揉め事はごめんだ。
Seni çıkışta döveceğim. Hatırlat bana. İyi de kazanacağım ne malum, o da ayrı bir konu.
賞金稼ぎが戻ってきたじゃ。一勝負やんのか？
Hazırım hazırım. Bak, üç bin koy, dört bin koy ya Atsu.
一生どころか半生分の血を見て。
Kazanırız ya. Oynamadım ki bayağıdır. Kayıt yapıyorum diye.
まだまだ勝負はわからねえぞ。
Yok. Sana vurursam. Aman be. Bastım. Oğlum tekte alırsan döverim seni ha. Şşt. Olay çıkartırım burada.
勝負は見えたな。鼻から分かってたことだがよ。
先の立ち会い、腕の一本は覚悟。
Harbi gidiyor. Aa, vuramadım.
ほう、面白い。
Hmm. Güzel kaldı. Ya nasıl ona sektin oradan ya?
Vallahi aldı gidiyor. İşte. Çelme tak.
<laughs> 少し見くびってた見てた。
Bir dakika. Onu değil, yok. En mantıklısı bu. Şuna doğru şöyle. Of. Fazla bastım. Bu kadar.
おお、面白い。
次の仕事。
やるでねえ。
Aldık parayı geri.
ただの賞金稼ぎじゃねえらしい。
覚悟はできてんの。
ああ、男に二言はねえ。
Hadi bakalım.
ついてけべよ。
<laughs> Önden buyur.
縄にかかるのはやっぱりやめた。
Tabii canım, zaten ödül avcı şeyler, başında ödül olanlar ne zaman düzgün salak.
懲 りねえやつだ。
Aralarında kalayım da okçular siz olun. Yanıyorsun lan. Ha sen kumarcıymışsın.
出し抜いたつもりになってんでねえ。
Sizi bir alayım da siz uzaktan uzaktan. Şimdi sen tek mi kaldın? Katanayla mısın? Ben de katanaylayım o zaman. Gel bakalım. Ah be! Yetişmedi. Hih, şey çıkardı. Silahını düşürürüm. Katanayı da
こちとらイガ様で食ってんだ。
hileci seni. Düzen kurmuşum diyorsun. Allah.
イガ様で負けた示しがつかねえ。
Ha, düzenini bozacağım senin, merak etme. Sen basılı tutunca mı katanaya geçiyorsun? Abi niye blok yapamıyorum ben? Bununla mı yapamıyorum anlamadım ki.
Ay şunu baştan yapacaksın ya. Onu yapıyorum zaten mavi puzzle. Bilmediğimden değil ki yapamadım.
本気でやったら この程度かね。
Çiftli katanayla olmadı. İyi para vardır ha bunda. Kumarcının mızrağı. Ne yapalım onun mızrağını ya? Oyuna iyi. Neyse boşver. E bir Fuka sakihanesi. Görevi tamamladık. O zaman şeye mi gitmemiz gerekiyor? Sen öldün mü burada? Kıvranıyordun. Alamıyoruz da. Bizim arkadaş nerede? Görevi aldığımız. Gitti mi? Şşt. Ya şunu çok dövmek istiyorum da. Heh, buraya gitmiş belli ödül panosu. Görevi bu şekilde tamamlayabilirsiniz arkadaşlar. Bir hileciyi indirerek. Tamam mıyız?
稲川の博打の腕、見せ物だった。
もしやイカ様で。
任した。
切り合いもイカ様も通じねえ。姉さんとの勝負はやめときやす。
Seni de keserim. Herkesi keserim. <laughs> Evet arkadaşlar, video bu şekilde. Beğendiyseniz destek olmak için abone olup yorum yaparsanız sevinirim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.